Çok meraklandık.
Ve Lidya.
Heh, yumurtayı kaybetti.
Oh my god.
Karıştır. Sık hamuru karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Sık hamuru karıştır.
Bir de buraya yap anneciğim ama dur, şöyle yapalım.
Aa, çok güzel bir kalp.
Tata.
Anne çıkaramıyorum bu dudak diye.
Ne yapalım bugün?
Kurabiye.
Kurabiye mi?
Evet.
Peki nasıl yapalım kurabiyelerimizi acaba?
Kap.
Kalpli mi yapalım? Tamam. O zaman başlayabiliriz. Şimdi bunları böyle dikkatli dikkatli önce buraya koyalım. Şimdi kızlar, biz neden kalpli kurabiye yapıyoruz acaba biliyor musunuz?
Çünkü sevgililer günü.
Ne? Sen nereden biliyorsun bunu? Evet, sevgililer günü. Hadi bakalım, şimdi şöyle yapıyoruz. Öncelikle bunu Lidyacığım şöyle içine doğru pıt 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 atar mısın? Hmm, çok güzel. Arya'cığım sen de bunu içine döker misin? yüz gram tereyağı koyduk kızlar. Şimdi de yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz sonuna kadar. Döktük, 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 döktük mü hepsini anneciğim? Harika.
Bak evet.
Şu kalan yağları da koyalım. Yazık, bunları da unutmayalım. Ondan sonra ne yapacağız peki biliyor musunuz?
Ay.
Başka ne koyacağız? Yumurta. Sen yumurtayı koy anneciğim. Sen de anneciğim bu pudra şekerini koy. Bir tane yumurta koyduk. Bir bardakta, bir su bardağı da biraz daha Lidya, biraz daha kaldı su, pudra şekeri.
Ben de.
Ve bunun içinde de ne var biliyor musun Arya? Nişasta. Ve Lidya.
Heh, yumurtayı kaybetti.
Oh my god. Oh. Yavaş yavaş kızım. Aşağıdan aşağıdan anneciğim. Neyse, bir şey olmaz. Olur mu bir şey? Olmaz. Lidya sen de bunu dök bakalım. Ters çevir. Pıt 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 dök bakalım şimdi. Evet, işte bu da oldu. Şimdi bu unu kaşık kaşık bunun içine alın bakalım. Aa tabii ki Lidya. Aa Arya, Lidya doğru söylüyor. Önce bunu karıştırmak lazım değil mi?
Evet.
Evet, önce bunu karıştıracağız tabii ki. Ben bunu nasıl unuttum? Nasıl unuttum?
Ben de kayıtlıydım.
Arya, senden de bir şey isteyeceğim. Şundan anneciğim. Şu tarçından birazcık içine serper misin bunu Lidya karıştırırken? Sen de birazcık serp serp. Ops, tamam yeter. İyice tarçınlı kurabiye de olmasın ama birazcık tat katsın değil mi?
Çok güzel kokuyor.
Öyle mi? Çok güzel kokuyor.
Hı hı. Çok uyuyordum.
Şimdi Lidya, Arya'cığım sen de biraz karıştırmak ister misin bunu?
Evet.
Ah!
Ah, ah,
Paku.
Ah!
Kurabiye yapıyor.
Paku.
Aa, burada çok güzel bir şeyler kokuyor.
Kurabiye.
Ne yapıyorsunuz?
Kurabiye. Kurabiye.
Paku nasıl aldın kokusunu hemen?
Wow! Ben, benim burnum uzun ya, hemen kokusunu alıp geldim.
Hmm, sen seviyor musun Paku kurabiye
<laughs>
Ama
Hem de çok.
yemeği? Biz de çok.
yeme oldu kurabiye.
Aa, elim geldi. Bakayım, yam, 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 yiyeyim onu. Aa. <laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar?
Ne koydunuz?
Kurabiye.
Ne koydunuz?
Neden yapıyorsunuz peki? Ne kurabiyesi bu?
Çünkü sevgililer günü.
Sevgililer günü mü? Ha, aa,
Ben de kayıttırayım.
Sen de karıştır anneciğim.
çok romantik. <laughs> Karıştır, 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 karıştır.
Ama ben
Evet, şimdi kızlar, hadi bakalım şuradaki unları kaşık yardımıyla gelin bakalım.
<laughs>
Şöyle ortanıza koyayım.
Ah, un mu? Un mu?
Burada, burada üç buçuk su bardağı un var kızlar. Paku duydun mu?
Ha.
Tam üç buçuk su bardağı ama dışarı götür göndermeyin, tamam mı?
Üç buçuk, üç, bir, iki, üç buçuk, bir, iki, üç buçuk.
Evet, dışarıya taş göndermeyin ama anneciğim, çünkü o zaman hesabımız bozulabilir. Üç buçuktan daha az koymuş oluruz. Güzel olmayabilir.
birazcık da.
Siz bunları koyarken ben de bir yandan karıştırıyorum. En sonunda elimizle yoğuracağız. Unlara falan.
Ama neden?
<laughs> Yanağım geldi. Aa, yapmayın kızlar. <laughs>
Evet, unlara devam. Kızlar çalışmaya devam. Hadi bakalım unları koymaya devam. Evet, hadi bakalım. Dökelim mi artık? Tepe taklak yapalım. Hadi gelin.
Hadi bakalım döküyorum.
Oo, bu hayır, hayır.
Ah.
Bunu, bunu, bunu.
Hop, evet, döktük hepsini, yaşasın. <laughs>
Tamam, süper. Şimdi anne yoğursun. Tam, aha. Sen mi yoğuracaksın? E, kollarını sıva bari kızım. Kollarını sıva da öyle yoğur o zaman.
Ama
Yani çok tercih edeceğinizi zannetmiyorum ama siz bilirsiniz. Bak böyle yapacağız.
Arya sen mi yoğuracaksın yoksa? Aa, Lidya ile beraber. <laughs> Hadi bakalım. Karıştır. Sık hamuru karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Sık hamuru karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır.
<laughs>
Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi merdane ile bunları açacağız. Bir sana açacağım.
ben yapıyorum.
Sonra kalpleri yapacaksınız siz, anlaştık mı? Hop. Şimdi kaldır, başka bir yere koy. Buraya koy şimdi de. Sen de anneciğim, hadi bakalım. Bir sürü yapalım yapalım böyle boşluklara. Ondan sonra bunları harika bir tane daha. Bir de buraya yap anneciğim ama dur, şöyle yapalım. Güçlü bas, tamam mı? Hı. Harika. Arya'cığım sen devam et. Lidya. Sen de.
Hop.
Ben yapacağım.
Tamam, sen şunu çıkar. Aa, şunu da sen çıkar.
Aa, ben de alacağım, ben de alacağım. Aa, alamadım. Aa, bir dakika. Çekil. Aa, çekil. Hadi hadi.
Ben de birazcık yardım edebilir miyim?
Evet, edebilirsin. Etmesin mi? <laughs> Gel o zaman, burada kaldıysa şöyle yapalım. Gel bana.
Bak.
Aa, içinde mi kaldı? Onu minnacık minnacık yumuşak.
Ben de bakayım, ben de bakayım. Aa, çok güzel bir kalp.
Tata.
Anne çıkaramıyorum bu dudak diye. Bak bu.
Hadi.
Aa, çok güzel bir kalp.
Hadi Arya devam. Bunu da alalım mı anneciğim buradan?
Ama ben burada.
Aa, çok özür dilerim, bozdum. Sen buraya bir tane bas kızım. Buraya bir tane bas.
Anne vurmuş. Bak o.
Efendim?
Anne vurmuş.
Anne mi bozdu? Hamuru mu bozdu anne?
Evet.
O zaman sen de düzelt.
Şunu da koyalım mı Arya'cığım? Bu da çok güzel olmuş.
La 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 la.
İyice bastırıyor musun Arya'cığım?
<laughs>
Tatlılığına bak. Oo, yine mi kalbin kırıldı kızım?
Kalbim kırıldı.
Evet, üçüncü tur.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Annem çok güzel görünüyor.
Efendim? Evet anneciğim, mis gibi de kokuyor değil mi? Wow, bir sürü olmuş Arya. Evet.
Size de yardım edebilir artık. Çok güzel.
Evet kızlar.
Dokundum.
Şimdi bunu dikkatlice ittirin bakalım. Bravo. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.
Kurabiyelerimiz pişti. İşte buradalar. Şimdi bunlar bir yandan sıcak mı anneciğim? Evet, bunlar bir yandan soğurken biz bunlara tatlış tatlış şeyler yapacağız. Şimdi bakın. Bu ne? Şeker hamuru. Çok da güzel bir şey değil. Ama böyle süslemeler için çok ideal. Bravo Arya, bana yardım et böyle anneciğim. Aa, birazcık sert bir şeymiş. Zor şey oluyor değil mi anneciğim, inceliyor. Hop. Anneciğim, anneciğim.
Çok zor işmiş bu.
Gelin bakalım, şimdi siz bana lazımsınız. O, o anneciğim, onu ben açacağım size bir tane. Aa, hayır hayır hayır.
Bak, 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 bak.
İyice iyice bastırıyorum. Tatam! Birinci kurabiyemiz hazır. Çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı oluyorlar değil mi?
Çok meraklandık.
Kızlar, birazcık daha süsleyelim mi?
Çok büyük ama.
Evet, bunlar ne? Ay çok tatlı kalpler.
Wow! Ne kadar güzel olmuş kızlar bunlar.
Ortaya koyun. Bunların üstüne koyun onlardan.
Aa, bunlar da küçük kalpler mi? Aa, çok şirinmiş. <laughs>
Güzel oldu mu kızlar?
Bak büyüyor hem de. Birazcık yiyor.
Güzel oldu mu? Biz devam edelim süslemeye ve bir bay bay diyelim, anlaştık mı?
Sevgililer günü kutlu olsun. Bye bye.